Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Mikrofinans uygulamaları İslam'da nasıl denetlenir? Madde bağımlılığından kurtulmak için İslam'da nasıl bir zihinsel yaklaşım önerilir? İslam'da faizsiz finansman araçları nasıl işleyebilir? İstihare kaç gün yapılmalıdır? İslam'da fakirlerin desteklenmesi amacıyla yapılacak projelerde nasıl bir yaklaşım benimsenmelidir? Yapay zeka ve robotlarla ilgili İslam alimlerinin görüşü nedir? Peygamber Efendimizin babının adı nedir? Hazreti İdris, hangi özellikleriyle halkına örnek olmuştur? Hazreti İbrahim'in ateşe atılma ve sağ kalması mucizesinde hangi melek yardım etmiştir? Hilafet makamı hangi olayla kaldırılmıştır? İslam'da dine karşı olanları zorla inandırmak mümkün müdür? İslam'ın ilk yıllarında kölelik hakkında ne yapılmıştır?
Felak suresinde hetten korunmak için ne yapılması gerektiği söylenir? İslam'da güvenilir olmak hangi değeri yansıtır? Bir Müslüman, sosyal medya hesaplarını vefatından sonra yönetilmesi için nasıl bırakabilir? Peygamber Efendimiz, in azatlı kölesi olan Zeyd bin Harise'nin İslam toplumundaki konumu neyi gösterir? Kur'an-ı Kerim hangi amacı güder? İslam'a göre hayvanların öldürülmesi hangi durumlarda caizdir? Kur'an-ı Kerim neden farklı zamanlarda ve farklı koşullarda indirilmiştir? İslam'da emanetin sadece maddi değer taşıyan şeylerle mi ilgili olduğu söylenebilir? Peygamber Efendimiz, insanın yaratılışı ile ilgili hangi kavramı vurgulamıştır? Halife nasıl bir yönetim anlayışı benimsemelidir? İslam'a göre sosyal medyada paylaşılan bilgilerin doğruluğunu nasıl kontrol edebiliriz? Kur'an'da hangi duygunun adaletle birlikte vurgulandığı belirtilir?
İslam'da evlilikte kadının en önemli haklarından biri nedir? İslam'a göre yapay organ bağışı hangi durumda daha faziletli sayılır? İslam'da girişimcilerin toplumda ne gibi sorumlulukları vardır? Lut kavminin helak edilmesinin sebebi neydi? Peygamber Efendimizin ilk aşı hangisidir? Kardeşlik, İslam'da hangi değerlerle güçlendirilir? Tuvaletten çıkarken okunması gereken dua nedir? Kur'an-ı Kerim'de bidat ile ilgili doğrudan hangi kelime kullanılmıştır? İslam'da kardeşlik, hangi temel değerler üzerine kuruludur? Sabırla ilgili hangi ayet, sabrın değerini anlatır? Hucurat Suresinin 13. ayetine göre Allah katında üstün olan kimdir? İslam'a göre, emanetin en temel anlamı nedir?
İslam'da engelli çocukların eğitimi hakkında hangi görüşler bulunmaktadır? Hazreti Muhammed kaç yaşında peygamberlik göreviyle görevlendirilmiştir? Birlik ve beraberliğin korunumunda hangi İslamo değerler rol oynar? Şükür, hangi durumlarda daha fazla yapılmalıdır? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.